Severmişim meğer. Yıl altmış iki, Mart yirmi sekiz. Prag-Berlin treninde pencerenin yanındayım. Akşam oluyor. Dumanlı ıslak ovaya akşamın yorgun bir kuş gibi inişini severmişim meğer. Akşamın inişini yorgun kuşun inişine benzetmeyi sevmedim. Toprağı severmişim meğer. Toprağı sevdim diyebilir mi? Onu bir kez olsun sürmeye. Ben sürmedim. Platonik biricik sevdam da buymuş meğer. Meğer ırmağı severmişim. İster böyle, kımıldanmadan aksın kıvrıla kıvrıla tepelerin eteğinde, doruklarına şatolar kondurulmuş Avrupa tepelerinin. İster uzasın göz alabildiğine dümdüz. Bilirim, aynı ırmakta yıkanılmaz bir kere bile. Bilirim, ırmak yeni ışıklar getirecek, sen göremeyeceksin. Bilirim, ömrümüz beygirinkinden azıcık uzun, karganınkinden alabildiğine kısa. Bilirim, benden önce duyulmuş bu keder, benden sonra da duyulacak. Benden önce söylenmiş bunların hepsi bin kere, benden sonra da söylenecek. Gökyüzünü severmişim meğer. Kapalı olsun, açık olsun. Borodino savaş alanında Andrey'in sırt üstü seyrettiği gök kubbe. Hapiste Türkçe'ye çevirdim iki cildini Savaşla Barış'ın. Kulağıma sesler geliyor. Gök kubbeden değil, meydan yerinden. Gardiyanlar birini dövüyor gene. Ağaçları severmişim meğer. Çırılçıplak kayınlar, Moskova dolaylarında. Peredelkino'da kışın çıkarlar karşıma. Alçak gönüllü kibar kayınlar Rus sayılıyor. Kavakları Türk saydığımız gibi. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de çakıcı derler yar fidan boylum. Yakarız konakları. Ilgaz ormanlarında yıl dokuz yüz yirmi. Bir keten mendil astım bir çam dalına, ucu işlemeli. Yolları severmişim meğer asfaltını da. Vera direksiyonda. Moskova'dan Kırım'a gidiyoruz Köktebel'e. Asıl adı Göktepe. Bir kapalı kutuda ikimiz. Dünya akıyor iki yanda, dışarıda, dilsiz uzak. Hiç kimseyle hiçbir zaman böyle yakın olmadım.
Eşkıyalar çıktı karşıma. Bolu'dan inerken Gerede'ye. Kırmızı yolda. Ve yaşım on sekiz. Yaylada canımdan gayrı alacakları eşyam da yok. Ve on sekizimizde en değersiz eşyamız canımızdır. Bunu bir kere daha yazdımdı. Çamurluk karanlık sokakta bata çıka Karagöz'e gidiyorum Ramazan gecesi. Önde körüklü kağıt fener. Belki böyle bir şey olmadı. Çiçekler geldi aklıma her nedense. Gelincikler, kaktüsler, fulyalar. İstanbul'da Kadıköy'de fulya tarlasında öptüm Marika'yı. Ağzı acı badem kokuyor, yaşım on yedi. Kolan vurdu yüreğim salıncak. Bulutlara girdi çıktı. Çiçekleri severmişim meğer. Üç kırmızı karanfil yolladı bana hapishaneye yoldaşlar. bin dokuz yüz kırk sekiz. Yıldızları hatırladım. Severmişim meğer. Gözümün önüne kar yağışı geliyor. Ağır ağır dilsiz kuşbaşısı da, buram buram tipisi de. Meğer kar yağışını severmişim. Güneşi severmişim meğer. Şimdi şu vişne reçeline bulanmış batarken bile güneş, İstanbul'da da kimi kere renkli kartpostallardaki gibi batar. Ama onun resmini sen öyle yapmayacaksın. Meğer denizi severmişim. Hem de nasıl. Ama Ayvazovski'nin denizleri bir yana. Bulutları severmişim meğer. İster altlarında olayım, ister üstlerinde. İster devlere benzesinler, ister aktüylü hayvanlara. Ay ışığı geliyor aklıma. En aygın baygın, en yalancısı, en küçük burjuvası. Severmişim. Yağmuru severmişim meğer. Yağmuru severmişim. Ağ gibi de inse üstüme ve damlayıp dağılsa da camlarımda yüreğim. Beni olduğum yerde bırakır ağlara dolanık. Ya da bir damlanın içinde ve çıkar yolculuğa, haritada çizilmemiş bir memlekete gider. Yağmuru severmişim meğer. Ama neden birdenbire keşfettim bu sevdaları? Prag Berlin treninde, yanında pencerenin.
Altıncı cigaramı yaktığımdan mı? Bir eski ölümdür benim için. Moskova'da kalan birilerini düşündüğümden mi? Geberesiye. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Zifiri karanlıkta gidiyor tren. Zifiri karanlığı severmişim meğer. Kıvılcımlar uçuşuyor lokomotiften. Kıvılcımları severmişim meğer. Meğer ne çok şeyi severmişim de. Altmışında farkına vardım bunun. Prag Berlin treninde, yanında pencerenin, yeryüzünü dönülmez bir yolculuğa çıkmışım gibi seyrederek. Nazım Hikmet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış iki.